Kamp malzemesini, eşyasını hazırlayan soluğu Karavan Festivali'nde aldı. İstanbul Kilyos iki gün boyunca karavancıları bir araya getirdi. Festivalin son gününde karavan meraklıları doğanın tadını çıkardı.
Kimi sadece manzarayı seyretti, kimi ise yürüyüş ve spor yaptı. Evlerini doğanın içine taşıyan karavancılar baharın tadını çıkardı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen karavan meraklıları İstanbul Kilyos'taki festivalde buluştu.
Karavan almayı düşünüyorsanız ne olur, ne alabilirim, hangi modeller var, almış kişiler var burada veya konaklayabilirsiniz karavanınız varsa. Karavana dair her şey bu festivalin içerisinde.
Her an sırtınızda, evinizde her yere gidebiliyorsunuz. Bak işte Bakırköy'den buraya geldik. Buradan Malatya'ya gidiyoruz. Oraya hep Türkiye'nin her yerini geziyoruz.
Karavan severler hem doyasıya eğlendi hem de tecrübelerini paylaşma fırsatı yakaladı.
Çok yeni aldık biz de. Yeni karavancıyız. Hem farklı karavanları görme fırsatı bulduk. Çok fazla, çok fazla yüzün üzerinde karavan var şu anda burada. Hem de yeni insanlarla tanıştık.
Karavan turizmi yeni iş kolları da yarattı. Araçlarını kiralayanlar bunu ek bir gelir kapısına dönüştürdü.
Şu anda elinde ciddi anlamda bireysel karavanı olan bir kitle var. Fakat modern hayat bu karavanları istenildiği kadar kullanmaya imkan vermiyor. Dolayısıyla bizim iş fikrimizin çıkış fikri de böyle oldu.
İki gün süren festival sonbaharda yeniden karavancıları buluşturacak.